Akhisar Kaymakamı Murat Kütük, özellikle hayvanlarla ilgili, sokak hayvanlarıyla ilgili gündeme gelen yasal düzenleme konusunda aslında ikilem içerisindeyiz. Eminim herkes ikilem içerisinde. Şöyle ki bir canlıya kıyamayız. Ama biz şunu da görüyoruz ki işte o canlının kovalayıp da yolda araba çarpıp ölen çocuğun ailesini de empati kurarak düşünmemiz lazım. Ben bu konuda eminim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi, Sayın Cumhurbaşkanımız en uygun çözümü bulacaklardır. Evet, bu bir sorundur ama bu sorunun çözümünü de uygun şekilde yapmak gerekir. Uygun bir çözüm bulmak gerekir. Bir bitkinin canına, bir hayvanın canına kıyan her şeye kıyabilir. Bunu makul, medeni bir şekilde halledeceklerine ben inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.